Köy kahvesinde toplanan insanların gözü yüksek bir rafta duran radyodadır. Bir müddet sessizce radyoya bakan insanlar birden kendi aralarında hüzünlü yüz ifadeleriyle konuşmaya başlar. Çocuklar kahvenin üstünden geçen göçmen kuşlara bakmaktadır. O sırada kahveden çıkan insanlar da o kuşlar gibi köyün sokaklarına birbiri ardına hızlı adımlarla dağılırlar. Evlerinden çıkan insanlar ellerinde hazırladıkları meşalelerle köyün yakınından geçen tren yoluna doğru yürümeye başlar. Rayların iki tarafına dağılan köylüler tüm gün aynı yöne doğru bakarlar. Akşam güneş usul usul batarken bir çocuk elindeki madeni parayı oyun olsun diye rayların üstüne bırakır ve tren sesi duyulur. Meşaleleri yakan köylüler rayların iki yanına dizilirler. Makinistin yavaşlattığı tren insanların arasına girer ve son vagonda onu görürler. Köylüler ellerinde meşaleler öylece kala kalırlar. Birden koşan bir çocuğun taşlarda çıkardığı ayak sesi duyulur. Çocuk dizlerinin üstüne çökerek rayların arasında bir şeyler arar. Doğrulurken trenin ezdiği madeni parayı da neşe içinde havaya kaldırır ve gülümseyerek bağırır. Bunun üstünden geçti. Hüznün tam da orta yerinde bir çocuk gülümsüyorsa o yaşıyor demektir. Zamanın çok ötesini aydınlatan ışığın hiç sönmeyecek.